Hepinize merhabalar. Bugünlük sizlerle birlikte agalar, sizlerle birlikte bugün ne yapacağız? Fantastik bir şey yapacağız. Soygun yapacağız. Evet, Superhero Witcher Tower oyununda ee, soygun yapacağız. Oyunun ismi Superhero Witcher Tower. Arkadaşlar, indirmek isteyenler ve şey yapmak isteyenler bizden I D'yi de oynayabilirler. İlk önce şöyle bir yere gideceğiz. Ama nasıl bir yere? Buraya değil. Tam şehrin olduğu bir bölüme doğru gideceğiz. İlk önce şuraya, şur, şurada bekleyek. Aha, bir tane araba geliyor. Aha, bir tane araba geliyor. Evet, soymanın tam vakti. Evet. Hadi bay bay. Ben bu arabayı kaçırdım. Şimdi bu arabayı nereye koyacağız? Tabii ki de satacağız. Ve para kazan. Adam, adam öldürdüm. Anam, polislerin hepsi peşimde. Neyse, bu araba satılsın mı diyor. Evet, satalım. Bizlere ne verecek? Şimdi evet. He, böyle e, bir şeye geldik. Hele dur bakalım işimiz nasıl olacak. Aa, arkadaşlar. Neyse, bu görevleri yapacağız. Arkadaşlar, bu oyunda görevleri yapmayan eleniyor. Haberiniz olsun. Evet. Evet. Görevimizi yapacağız. Bakalım görev nereye gösterecek bize. Ulan arabayı satmasa mıydım? Ben mi sürseydim? Aha, burada da paramız var. Evet, paramızı alalım. İlk önce arkadaşlar, bu oyunu bizimle oynamak isteyenler videoya like atıp kanalıma abone olabilirler. Evet arkadaşlar, sağda solda iki tane video var. Tıkla tıkla tıkla, ne kadar tıklarsanız az. Görüşürüz. Bye.